Yok kanka.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ne olacak be oyun.
Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta SKYE İle troll yapacağız arkadaşlar.
Ben Türk giriyordum. Orada düşüyor.
Derecesizdeyim.
Orada kimse bir şey diyemiyor hakikaten.
Şöyle şunların biraz sesini kısayım. Derecesizdeyim. Flash atıp kör atacağım. Bu arada ben daha yeni başladım oyuna ya. Değil mi? Biraz trolleyim.
Kanka oyun be alt tarafı bir şey olmaz.
Aha, Yoru söyleyecek belli.
Kusura bakmayın.
Yoru yükleniyor.
Bak sana. Bak abi.
Yok be kanka, şaka yapıyorum.
<laughs>
İleriyi tarıyorum.
Şahin uçtu.
Ya bak Sky.
Çok özür dilerim.
Yapma kanka tamam.
<laughs> Allah'ım çok eğlenceli.
Bir tane long vardı.
Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Gerçekten ben de gülüyorum. Derken şu Skye'a
Şahin uçtu.
kör oldu mu?
A'da düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Sonunda öldü.
Şahin uçtu.
Smoke içinde bir tanesi.
Aa, arkadaşlar çok eğlenceli şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
30 vurdum ya sağda.
Gülmekten şey yapamıyorum. Şöyle biraz sesini kısayım.
Kanka ben daha kötü oynuyorum.
<laughs> Arkadaşlar böyle daha güzel böyle bir video fikirleri için yorumlara yazmanız yeterli. Şöyle köpek de alayım. <laughs> Şu Sova arkadaşlar, Sova biraz tilt oluyor.
Acele etmeden de öyle oynayayım. Şu an hiç rahat değilim.
Sova'ya atacağım.
Bacaklarım masanın üstünde yaslanmışım geriye.
Bro ben de çok yorgunum.
Sova'ya atacağım.
Çalışıyorum.
Şu an çok rahat bir pozisyonda oturuyorum.
Bu arada FPS drop giriyor arkadaşlar.
Adım attırmayalım.
Oyunda bir sıkıntı var.
Sky bir tane kör atsan kanka. Bana değil ama.
Şahin uçtu. Kör
Double door
Görüş
oldu.
geldi.
sağlıyorum.
Girdi.
Şahin uçtu.
Kanka beni kör etme de ben vurayım.
Geberdi.
Windows 1.
<laughs> Şu an
Gidiyorum. Etkisiz.
Window geliyor. Şey geliyor. Double back.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Sky kanka.
kusura bakmayın ya, daha ilk defa SKYE oynuyorum. Bakın ismini bile söyleyemiyorum, unuttum. <laughs> Allah'ım çok eğlenceliymiş.
Bir düşman kaldı.
Böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim.
Spike C'de düştü.
Ya side'da o da bomba sağda kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba kurarken gir kanka bekle. Bunda
Tek tabanca.
ya uzuna bak.
Tamam kanka, ben senin yanında duracağım.
Bak geldi.
Sana can falan vereceğim ben.
Sova'yı bana bırakın.
Bak bana diyor ya, ne diyor ya?
<laughs>
<laughs>
Görüş sağlıyorum.
Yapma yapma kanka yapma.
Av.
Buldum.
İzci yok edildi. Şahin uçtu.
Sky gözünü seveyim yapma kanka.
Double door'a bir dakika.
Bu iş bende.
Long'dalar kanka hepsi.
Dur kör atayım.
Şahin uçtu. Kör oldu. Ortada düşman görüldü.
Double door önü kalabalık.
Allah.
Düşman.
Ay öldüm ya. Oyunu izlemiyorum ki.
İleriyi tarıyorum.
Adamların sesi duyulsun, sonrasında duyulmamazlık olmasın. Sat şunu. Tam zırh çekelim. Sova'ya mı oynasam? Kime oynasam ki ben acaba? Sage'e hiç bulaşmadım. Biraz gidelim Sage'e.
Av başladı.
Şahin uçtu.
Kanka var bir kişi uzunda.
Double door önü.
Şahin uçtu.
Ya Sky.
<laughs> Ya.
Görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sky gözünü seveyim kanka. Kör atma sen. Lütfen.
Allah. Gülmekten oynayamıyorum ki hiç. Hem zaten o
Arka.
Spike yerleştirildi.
yani kusura bakmayın. Oynayış videosu değil.
Rakip öldürüldü.
Arka var arka arka.
Troll yapacağım. Ah be, Reyna oynuyor arkadaşlar.
Güzel güzel.
Karşı takımdaki Reyna oynuyor.
Sky kanka beni deli ediyor ya.
Sky sadece seni değil kendini de kör ediyor.
Karşılarında beni bulacaklar.
Teçhizat lazım.
Oynayamıyorum abi, kusura bakma.
Sky var bir amacı al kanka bence.
Dolduruyorum.
Gel abi sana ejder vereyim.
Yok lan yok yok oyun oyna sadece.
Bir yardımcı olun hadi.
Vallahi şey yapamadım şimdi. Adam bana ejder attı. Kanka körü ne yap biliyor musun bak. Körü böyle eğini attın basılı tut kanka mouse'una sok buradan içeri öyle eğili patlat.
Şurası.
Ha tamam abi.
Mouse'la kontrol et.
Tamam abi.
Büyük ihtimalle C.
Adam oyunu öğretiyor. Oyunu öğretiyor.
Kanka kaçma kaçma kaçma.
Şahin uçtu.
Kanka kaçma. Ya Sky.
Gömüldü.
Şey sağında var iki tane.
Duman atıyorum.
Öldü mü?
Sage kanka.
Dolduruyorum.
Ara ve bul.
Sağında da sen ya.
Oynayalım bakalım ya biraz.
Sen kalsın önde.
Birini buldum.
Gir gir Sage gir kanka. Koş koş burası gir. Bak solunda adam var solunda solda.
Oo hepsi orada.
Bizim adamı kaldır soldan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dedim sana ben iki elde buradan rushlıyorum. Sen bence hiç yapma.
Aa yok.
A var. Büyük.
Bu arada arkadaşlar gerçekten Skye ile ilk oynayışım. Skye'le çok oynamıyorum.
Bir kişi öldü, uzun bir tane var.
Tamam kanka.
Ağlar abi. Gel Sova.
Amanı.
Hepsi A'da mı? Hepsi.
Şahin uçtu.
Hepsi A'da değil mi kanka?
Bak Skye report edeceğim ama bokunu çıkartıyor.
Kaçınılmaz. İyi savaştı.
Hayır ya, ben girerken atayım dedim.
Duvar kurmuş.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kanka robotu yollasın aslında. Birini işaretleyip ultini güzel kullanır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya of.
Nereden görüyorsun beni ya?
Silahını görmüştür ya.
Kanka Skye çok yanlış oynuyorsun bak.
Kazanmak için biraz alın teri dökeceğiz o kadar.
Sen Skye'sın kanka.
Sonra gelsin zafer.
Tamam ejder atsana. İster ejder.
Dolduruyorum.
Bir yardım sağ ol canım.
Kanka bir şey soracağım. İlk kez mi oynuyorsun? Chat'e bir şey yaz ya da kafa mafa salla.
Aynen ilk defa oynuyorum abi. Kusura bakma abi, ilk defa oynuyorum ya.
Tamam kanka sorun yok. Oğlum adam gelmiş lan. Anasını satayım yok böyle bir.
Şahin uçtu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baba kör timing.
Spike yerleştirildi.
Sen bu eli al var ya, oyunu bırakacağım. Bak bak nasıl oynuyor hemen.
Bitmiştir.
Arkanda geldi geldi arkanda.
Bir düşman kaldı.
Hadi bunu da alıyor hadi.
Bunu alamam ki ya.
Kanka kuş at kör ol merdiven
Av vakti.
Gördün. Heaven alt heaven alt. At kuşunu at kuşunu aşağı.
Ölürsün lan.
Öleceğim lan.
<laughs>
<laughs>
Ulan. <laughs>
Bakın da 3-5 bir şey öğren.
Oyunu bırakacağım diyor, nasıl da oynuyor yalnız. <laughs>
Kanka bir ejder atsana bana yağmur değil. Yoruya gitti. Yoru atsana kanka adam.
Yoru istersen sana da atayım Ejder.
Silah lazım.
Kanka bana normal silah lazım. Hadi boş ver ya.
Arkadaşlar şimdi biz biraz oynamaya başlayacağım. Çünkü birkaç tane el alalım ki maç hemen bitmesin.
Görüş sağlıyorum.
Şahin uçtu.
Bana avcı derler.
Şahin uçtu.
Şok oku.
Şahin yok edildi.
Ya oğlum double door girmiş kimse bakmıyor mu buraya?
Kanka.
Of.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zamanlamasını sikeceğim ya. Kanka C kurdular yalnız.
Brimstone bu kadar param var kanka.
<laughs> Klasik de geziyor adam. Allah'ım.
Bence ultini kullanabilirsin tam zamanı.
Kanka şimdi size Hayır FF falan verme.
Tüm düşmanları ben öldürürsem.
Bu vermeyin ya. Çok zevkli olacak bu maç.
Kanka bak şimdi. Yoru sen geç oraya kanka. Sage sen B geç. Lan
Sova ben seninle durayım istersen C'yi.
Param var Apollo. Kanka çek double door'a git. Lan param var param 4900 param var. Ya kanka sen C'de kal tamam mı? Çok gösterme. Sky.
Oyuna yardım edebilirsiniz hızlıca.
Şahin uçtu.
Çok güzel olur. Makbule geçer.
Ben bakıyorum beni kör ediyor.
Çekilin yolumdan.
Neredeler?
Şahin kör oldu. Temizlendi.
Long'da Brimstone.
Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
Kanka
Spike A'da
74 vurdum Sova. Heaven alt, heaven alt.
Abi oradaydı adam.
Lan adam öldü öldü.
Yük bitmiş.
Ay Allah'ım çok zevkli ya. Böyle olacağını hiç tahmin etmiyordum.
Kanka siz daha yeni mi geldiniz harbiden C'de?
Yok kanka ben geldim ikinciye geldim oraya döndüm ben.
Lan ben drone alarak yanlışlıkla adamı vurdum amına koyayım.
Sky sen yine C kal kanka hiç gösterme. Kurt at bir şey at. Ya Apollo kanka 4300 param var gözünü seveyim.
Tamam.
Benim bana silah alır mısın bro?
Arkadaşlar birim cimri silah almaya gelmiş.
Sage yine duvara çek kanka oraya gör, sen de oraya tut, ben double door bakıyorum.
<laughs> Adamlar ona kızıyor.
Benim mezara mı götüreceğim parayı?
Av başladı.
Şahin uçtu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Buldum.
Şahin uçtu.
Kanka double door girdi, double door girdi.
Ya of geçmiş ya adam.
Bekle bekle ses verme.
Spike yerleştirildi.
Brimstone öldü.
Sova abi hadi alırsın.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
100 vurdum lan Jet'e, vurun onu.
Bir düşman kaldı.
Helal be Sova abi. O da double'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sakin ol abi.
İleriyi tarıyorum.
Hızlı oyna kanka, az zamanım var. Helal.
Helal be abi sana. Bravo abi, çok iyisin.
Ölmedim ya.
Keşke düellocu alsaydın sen.
Alacaktım kanka da. Daha elimsin.
Arkadaşlar Sova'yı biraz gaza getiriyorum şu an.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar.
Daha da vursun.
İşte o an saldıracağız.
Lan birim.
Kanka adam para biriktiriyor, ellemeyin.
Birim ne yapacaksın? Bitcoin mi alacaksın <laughs> amına koyayım ya?
<laughs> Arkadaşlar
Adam bence full klasik.
benim bir bulldog oynuyor.
Adam full klasik challenge yapıyor.
Şahin uçtu.
Görüş sağlıyorum.
Sky kanka ya, çok yakın kaldı.
Oyuna galiba.
Oo, double door dikkat et, double door. Sky gir gir B'ye git, B'ye git, B'ye
Şurası.
Windows 2.
git, B'ye git.
Şahin uçtu.
Amınıza koyayım ya, 148 ne ya?
Onları satayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Adam 148 vurmuş.
Brimstone sen bize silah at kanka sadece. Başka hiçbir şey yapma.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Allah'ım gülmekten hiçbir şey yapamıyorum ya.
Birim Allah rızası için ver artık bir şey ya.
Kanka at. Ejder atsana.
Ama sen yağmacıyı sat aynen.
Ejder oynayacak mısın? Sen de mi ejder oynayacaksın? Tamam.
Birim.
Bir yardımcı olun. Sağ ol canım.
Şunu keserim bakan, silah ver lan.
Allah'ım
Şerefsiz birim.
ağlayacağım ya.
Hayret.
Bakın şimdi gideceğim onu.
Brimstone parayı kıymış lan.
Şahin uçtu.
Kanka ben bakıyorum, beni niye kör ediyorsun Sky?
Oyun C mi?
Şahin uçtu. Kör oldu.
C jet var bu arada abi.
Kaçış yok!
Can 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 Sage Sage can Sage can Sage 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 geri gel.
Ara ve bul.
Basaya bana ver kanka.
Birini buldum.
Bu ne lan?
Spike yerleştirildi.
Birimi
Abi takım.
Ultim hazır değil.
Nasıl la?
68 yedi lan.
Ayakta kalan son oyun.
Ya of. Arkadaşlar şu an bu yani kötüleyebilirsiniz kötü oynuyorum diye.
Şansa bak ya.
Taraf değiştiriliyor.
Derecesiz girdim zaten. Şu an sadece trollüyorum.
Haberleşmeyi ihmal etmeyin. İletişim kurar.
Kimde Fatih Ghost var?
Dolduruyorum.
Sende vardır şey Sky.
Fatih Ghost var, ister misin Su abi?
Dolduruyorum.
Bir yardım sağ ol canım.
10'a 2. Şimdi <laughs> Sova'yı mı trollesem? Kimi trollesem?
Dolduruyorum.
<laughs> Yoru'yu trolleyeceğim. Karar verdim, Yoru'yu trolleyeceğim.
Dolduruyorum.
Yük bitmiş.
Kanka oyunu mu ilk kez oynuyorsun, Skye mi ilk kez oynuyorsun?
Skye'ı ilk kez oynuyorum ya. Flash'larını hiç beceremiyorum.
Ben buradayım, tamam.
Kanka benim bildiğim kadarıyla hemen atman gerekiyormuş yani.
Yok yok, hayır.
Şahin uçtu.
Böyle mi?
Kuvvet işareti.
Ya Reyna.
Şahin uçtu.
Can verebilecek misin Skye?
Şahin uçtu.
Reyna nereye gitti ya?
Arka lan. Arka Reyna.
Lan lan lan. Ay korktum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Daha var.
Rahat asker.
Eli al dile benden ne dilersin.
Çıkabilir.
Oğlum Sova çok komik ya.
Ama Rahat ol, geçemez.
Geçemez oradan, geçemez
Bir kere de.
Abiler ciddi oynayalım, alırız bu maçı.
<laughs>
Aynen kanka.
Doğru diyor.
Benim inancım tam.
Şimdi ilk dediğimiz olaydan bahsetmek istemiyorum da yani. 2-11 namını okuyayım.
Abi ne yapayım ya? Keşke Skye almasaydım.
Dolduruyorum.
Muj izledim çok. Gaza geldim.
Bir kafam mı kıyak, düşman diye bizi de kör ediyorsun. Araya atıyorsun bize.
Kanka bakın size bir şey söyleyeceğim.
Dolduruyorum.
Aga abi Muj böyle yapıyordu, ne yapayım?
Ya
O adamın sensi bir mi ne amına koyayım? O kuş öyle bir yönlendiriyor ki.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu. Dolduruyorum.
Sikeceğim burayı balını ya.
Spike A'da düştü.
A'da düşman görüldü.
Ya beni saldır Reyna.
Şu adama ace vermeyin. Ne yapayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, vermedim.
Görüldüler.
Bu sefer arkadaşlar tam troll yapacağım. Bu sefer gerçekten tam troll yapacağım.
Son sayı.
Savaş istiyorlarsa Dolduruyorum.
Bütün hepsini adamların üstüne atacağım.
Bana biri bir vandal atsın ya.
Geri geleceğim.
Abi ne kadar oldu oyuna başlayalı?
Kanka ben en son ne zaman girdim bilmiyorum ki.
CS oynuyor muydun?
Gücüme güven.
CS'den geçtim kanka.
Duman indi.
Şahin uçtu.
Av başladı.
Söveceksin ya.
Falan kullanamıyorum.
Ulan sen bir daha bunu izlersen seni keseceğim.
Şahin uçtu.
Spike ortada düştü.
Hepinize iyi oyunlar beyler.
İyi oyunlar.
Peki
Şahin kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yapma.
Savunucular kazandı.
Yemin ederim 6'ya 4 oynadık ya.
Ulan yürü, Skye bizi YouTube'a çekiyor.
Arkadaşlar çok komik bir videoydu. Ben çok <laughs> Sonunda adam yanıma geldi. Adamı kör attım, kör oldu. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Böyle troll videoları için like atıp abone olmayı unutmayınız. Ben çok güldüm. Sova abi hakkını helal et. Takımca hakkınızı helal edin bu videoyu izliyorsanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.